Et. Dikkatli ol. Dikkatli ol.
Biri buraya geliyor. Hemen gidelim buradan.
Ha, dinle. Bu güneş saatini hemen çalıştırmamız gerekiyor. Bu oda sanki prensese ait değil de sana aitmiş gibi.
Aa, burası benim odam.
Ne? Senin mi?
Um, demek istediğim sadece bu güzel odanın bana ait olduğunu düşünüyordum. Gerçekten harika. Üstelik şu anda prenses turda olmalı, o yüzden oda boş. Bu yüzden bu maketi burada sakladım. Bu odaya ondan ve benden başka hiç kimse giremez.
Güzel fikir.
Ne de olsa ben de senin gibi Cinu'yu hemen bulmak istiyorum. Başka bir niyetim de yok. Aa, olamaz resmim.
Resim mi?
Aa, saat diyordum. Aa, güneş saatini hemen çalıştırmalıyız. Şuna baksana, daha Cinu'nun yerini bile bilemiyoruz. Onu nasıl bulacağız ki? Ee, umarım yakın zamanda buluruz. Çünkü onu çok özledim. Biliyor musun ben... E, bu arada şey, maskeli hırsız, o eski evde güneş saatini bulmuştun değil mi? Muhtemelen biriken toz veya başka bir şey nedeniyle düzgün çalışmıyordur. Ne dersin?
Başka bir hata yapmayı göze alamayız. Dinle. Ya buraya bir asker gelirse?
Aa, hayır hayır. Bu konuda endişelenmene hiç gerek yok.
Olamaz. Bu da kim? Ne yapacağız? Bizi burada görürlerse başımız belaya girer. Güneş saati neredeyse tüm etkisini kaybedecek. Eğer bu olursa Cinu'yu bir daha asla bulamayız, anladın mı?
A Alaaddin, sakin ol. Ben hallederim. Her şey yoluna girecek. Bana güveniyorsun değil mi? Tamam hadi. Bunu saklamalıyız hadi. Sen de saklan.
Umarım bu yüzden başı belaya girmez.
Sen...
Selamlar. İçeri girmeme izin var mı?
Hayır.
Anlamadım.
Üzgünüm Sayın Vezir ama şu anda kimseyle görüşemem.
Sesine ne oldu? Her şey yolunda mı?
Acaba ne oldu? Kim geldi ki?
Sayın Vezir, boğazım kötü ve sesim değişti. Biraz ateşim var. O yüzden biraz dinlenmek istiyorum lütfen.
O zaman sizinle ilgilenmeliyim. Hadi hadi içeri girelim.
Hayır, durun durun durun, hayır. Eğer bana yakın durursanız size de bulaşabilir vezir.
Hmm. Prensesim, sizden gelen her şeye razıyım.
Ne?
Ha, anlamadın mı?
Oo. Yani bu yaşta, bu yaşta enfekte oldunuz. Kendinize dikkat etmelisiniz Sayın Vezir. Gidip dinlenin lütfen.
Hayır, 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 yaş sadece bir sayı. Ben hala gencim.
Hı hı.
Ateş, öksürük ve soğuk algınlığı güçlü bir adam için hiç önemli değil prenses.
Aç!
Oh.
Ne yapacağım ben şimdi? Umarım bu yüzden başı belaya girmez.
Allah'ım, bu kız gerçekten de hasta herhalde. Aa, en iyisi ben gideyim prenses. Size mutfağa gidip ilaç hazırlattırayım, tamam mı? Siz de dinlenin.
Aç! Teşekkür ederim. Beni çok önemsiyorsunuz. Lütfen. Evet, ilacımı gönderin vezirim. Ben de gidip en iyisi biraz dinleneyim.
Tamam tamam ben gittim.
Dikkatli ol.
Ne yapıyorsun?
Fakat o...
Özür dilerim vezirim.
Aa, hiç sorun değil. E siz e, şey... Devam edin. Ben size hemen ilacı getirtiyorum.
Sonunda.
Hey, ne oldu? Kimdi o? Ve sen neden hapşırıyordun?
Biraz sakin olur musun? Ben iyiyim, korkma. Hizmetçilerden biri kral için şerbet götürüyordu ve birden yere düştü. Zaten çığlıkları duymuşsundur. Bu arada biliyor musun? Kral son yirmi yıldır hep aynı şerbeti içiyor. Hem de öğlen on ikide. Gerçekten çok garip değil mi?
Saat on iki.
Saat on iki. Güneş saatinin gölgesi sarayın neresine düşerse, ha, Cinu'yu orada bulacağız. Olamaz. Şuna baksana. Güneş saati üç odayı gösteriyor.
Evet Alaaddin, ama şunu düşün. En azından tüm sarayı aramak zorunda değiliz. Sadece bu üç odayı arayacağız.
Evet, kesinlikle haklısın. Güneş saati görevini yaptı. Cinu'ya ve lambasına çok yakınız.
Evet, ikisini de çok yakında bulacağız Alaaddin. <laughs>
Kader beni seninle tanıştırdığından beri bana mutluluk ve huzur veriyorsun, biliyor musun? Sen yanımdayken hep huzur içinde oluyorum ben. Güç ve cesaretin resmi şu an tam da önümde duruyor ve güzel gözleriyle bana bakıyor. Gerçekten çok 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 teşekkür ederim sana.
Bu esinti de nereden geliyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.